Bu hafta bit pazarına gittiğimde tam 4 farklı ürün aldım ve bu video içerisinde bu ürünleri puanlıyoruz. Gelin detaylarına yakından bakalım. İlk satın aldığım ürün bir iPhone 3Gs modeli. Bildiğiniz gibi kanalımda teardown çerçeve yapıyorum ve seriyi tamamlamaya çalışıyorum. Tasarım olarak çok fazla bir deformesi yoktu. Çalışıp çalışmaması benim için zaten önemli değil. 100 TL ödeyerek satın aldım. Çerçeve yapılabilecek bir formda olduğu için de 7 puanı şimdilik hak ediyor. Çerçeve yaptıktan sonra ise 9 ya da 10 olarak güncelleyebiliriz puanımızı. İkinci ürün ise 20.000 mAh'lik bir powerbank. Yani çok fazla anlatılacak ya da puan verilecek bir tarafı yok. Dediğim gibi 200 TL olarak satın aldığım 20.000 mAh'lik bir powerbank bu. Üzerinde 2 adet USB tip A, 1 adet tip C, 1 adet de micro USB portu bulunuyor. Tasarımına baktığım zaman kenarlarından açılmış hissiyatı var. O sebeple benim puanım 8 olacak. Yani 20.000 mAh'lik powerbank için de zaten çok da bir şey beklememek gerekir. Üçüncü ürünüm böyle bir gaming klavye. Kırmızı switch'li bir gaming klavye bu. Aldığım en değerli ürün olduğunu düşünüyordum. 2500 lira bandında satılıyorken ben bit pazarından 350 TL'ye satın aldım. Çalışıyor, herhangi bir problemi yok. Bütün fonksiyonları yerinde. Sadece RGB ışıklandırmasındaki LED patlaklarından dolayı bütün fonksiyonlarını yerine getiremiyor RGB animasyonlarında. Ama bu benim için çok fazla bir dert değil. Zaten klavyenin RGB ışıklandırmasını genellikle kapalı kullanıyorum. Bu sebeple benim buna puanım yaklaşık olarak 8.5 olacak. Yani gene 10'da 10'luk bir ürünü yakalayamadık. Sadece dekor amacıyla aldığım bu RC araba Formula 1 modelinde ve 1'e 14 ölçekli. Uzaktan kumandasıyla birlikte kutu içerisinde bulunuyordu. 200 TL ödeyerek satın aldım ama fiyatına baktığım zaman 3500 lira bandına kadar satılan ilanları gördüm. Yani gerçekten karlı bir alışveriş olarak gözüküyor. Araba 4 adet kalın pille çalışıyor. Kumandası ise 2 adet ince pille çalışıyor. Aralarında herhangi bir bağlantı problemi yok. Bütün fonksiyonları yerinde. Sağa ve sola dönerken hareket kısıtlılığının olduğunu fark ettim. Bunun sebebi ise sağ tekere giden çevirici kolun kırılmış olması. Yani bunu aslında çok fazla dert etmiyorum. Muhtemelen silikonla düzeltebilirim. Ama şimdilik 9 puanda kalsın. Yine 10 puanlık bir ürün yakalayamadık. Ama eminim ki bit pazarından çok güzel bir ürün yakalayacağım. Bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan takip etmeyi unutmayın.